Şimdi bütün dünya ayağa kalktı. Çünkü çağdaş kapayla Amerika vuracak Irak'ı, Irak vuracak Türk'ü, Türk vuracak Kürt'ü, Kürt vuracak Arabı, Arap'ı, İrak Irak vuracak İran'ı, İran vuracak Afgan'ı, Afgan vuracak Rus'u, hasıl ki adam Çeçen vuracak da işte, Birbirlerine girecek şimdi. Çünkü oraya doğru gidiyor. Çağdaşın vitrininde bu var. Yıkım var. Felaket var, ateş var, ölüm var. Bitirim var. İnsanlığın tüketilmesi var. Yaş, işte, orta şey yaşamı, ee, çağdaş yaşamın vitrini bununla dolu insanlığı tüketmek içindir. Çağdaş yaşam mesuliyetsiz bir hayat demektir. Mesuliyetin yoktur. İnanma diyor ondan öteye. Sana sorulacak kıyamet var. Mahkeme-i Kübra var. Böyle şeylere inanma. İstediğin yap vitrinde bu vardır. Onun için biz ses çıkartmıyoruz. Ya Rabbi bir, bir ha, onun için ayet-i kerime ev yelbisekum şey'an ve yudhika ba'dakum ba'dakum ve ba'd üçüncü derecede gökyüzünden onların üzerine ey seni senin hatırın için ateş yağdırmam, taş yağdırmam umumi serseleyen bütün dünyayı yıkmam lakin bırakmam diyor Allah Bırakmayacağım, bırakmayacağım. İlla ceza vereceğim dedi. Senin ümmetlerini azacaktır, kızacaktır. Seni inkar ederler, senin yolunu inkar ederler. Ben yaratıcıları, Rableri olduğum halde beni de inkar ederler bırakmam diyor onları. Cezalandıracağım. Lakin gökten ateş yağdırmam. Yerden zelzeleyle umumi helak vermem. Onları birbirlerine düşüreceğim. Kaç partiler olacak? Kaç grup milletler olacak? Her birisi birbirine diş bilecek, Her birisi bir taraftan hücum edecek. Bir <laughs> Armagedon diyor. Merhame-i Kıbra. Kırılacak, birbirlerini kıracaklar diyor. Kıracak, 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 kıracak. Ta ki dünyanın <laughs> üzerisi öyle tanhalaşacak ki belki buradan şehre gidinceye kadar on kişi görmeyecek. On ev görmeyecek. O bütün dünya öyle tanılaşacak. Tenhal, Fırsat vereceğim kendilerine ki öyle silahlar icat edecekler. Ha, ne diyor bu şeye itham ediyor? Kütle imha silahı. İşittiniz mi bunu? Kütle imha Kütle. silahı değil mi Hocam? Atom mu? ne bilmem nesiysen. <laughs> Ki tek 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 ne öldüreceksin diyor. Bırak sinekler gibi onlar bir yere toplansın. Bir sineği böyle böyle tek tek öldüreceğine hepsi böyle toplansınlar. Ondan sonra şap bunun üstüne hepsi ölsün. Kütle imha silahı. Korkuyorlar. Irak'ta bu silahlardan var mı? E Gedilerde yok mu? Gedilerde daha beteri var. Yani bunlar Allah yarattı demez. Allah yarattı demez. Vururken, harp ederken. Yok. Bir taraftan vuracak, bir taraftan çıkacak kullandığın silahın içerisinde öl, o öldür, öldürülen ölenlerin cesetlerini bile yakan başka bomba atıyormuş ki cesetle görünmez kül olur, yakıyor, hepsini bitiriyor. Buna çalıştır ha Hacı Ahmet. Asırlar boyunca buna çalışıyorlar. insanlığı imha için. Bu muharebe ne içindir? İnsanlığı imha içindir. Bu muharebe Allah için mi söyle? Değilse birbirlerini yiyecekler. Ha. Cenab-ı Allah buyuruyor, Nuh tufanında da buyurdu, öteki enbiyaların içinde. Efendim, gelecek afattan kurtulmak isteyen gelecek cezadan kendisini kurtarmak isteyen insan Allah'a katsın diyor. <laughs> Sahabe-i İkram muharebe şiddetlendiği vakitte Efendimiz etrafında toplanırlar. Efendimizin himayesinde o civciv civcivler havun altına gelip kanatların altında barınıyor gibi Efendim, sahabe-i kiram harf şiddetlendiği vakitinde böyle gelip Peygamber-i Zişan'ın huzurunda emni oldular o dairede. Ee, o mümessili Cenab-ı Hakk'ın. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın <laughs> Cenab-ı Hakk'ın gösterdiği yere gelen Nuh Aleyhisselam'ın sefinesine binen selamettir dedi. Şimdi de iman sefinesine. iman sefinesine kim biniyorsa bu ateş tufanıdır. Nuh ki su tufanıydı. Reddolunmaz şimdi. Öyle bir adım attılar ki burada bu yolda durulmaz, geri dönülmez. Otom, otom yollarda öyle yazmaz mı? Evet. Girdik mi o yola? Ya yanlış yaptık nasıl yapacak şimdi? Duramam, dönemezsin. Gideceksin ta bulduğun dönemez yeri resmi neresiyse oraya girip oradan döneceksin. Otoyola girdikten sonra artık keyfine değil. Yol seni nereye götürse oraya gideceksin. Bu yolda durulmaz ve dönülmez. Şimdi dünyanın süper devleti diye iddia eden Amerika girdi yola sürüyor. Ne gelirse diyor karşıma bitti. Çünkü bu yoldan geri dönülmez ve bu yolda durulması olmaz. Olmayacak deme, olacak. Olmasın istiyor insanlar. Çağdaş hayatlarının <laughs> devamını istiyorlar. <laughs> Bilmiyorlar ki çağdaş hayatın hulasası olarak bu harp geliyor başlarına. Bu bela nereden geldi? Ondan geldi. Allahsızlıktan Allahsız nizamları Allahsız sistemlerin getirdiği beladır bu. Aklını başına al. Söylenen söz hak ve gerçektir. İster dinle ister dinleme. Herkes kendi amelinin cezasını çekecektir. Ya Cenab-ı Hak onu saklayacak Cenab-ı Hak'tan kaçanlar, şeytan onları öğütecek, bitirecektir. Ve min Allah'a tevfik.